Ben oyuncuyum eski Yunan'dan beri. Şimdi adım değişti biraz, serseri. Sizi güldürmek ödevim, zaman zaman ağlatmak. Eğer isterseniz takla atmak. Acılarım yok, size sattım. Perde kapanmasa görecektiniz, az daha ağlayacaktım. Rüyam alkışlarınızla dolu. Küçük görmenizle günüm, söylesem anlar mısınız? Çok üzgünüm. Beğendiğiniz zaman sevincim sonsuz, evinize dönünce beni unutursunuz. Ben palyaçoyum, kralım, Hamlet'im. Ben sizinle başladım, sizinle varım. Ben söyleyemediklerinizim, düşündükleriniz, desem inanmayacaksınız, ben gölgenizim.